Sarı saçlı mavi gözlü insan, Avrupa'nın global ölçekte sömürge faaliyetlerine başladığı on beşinci on altıncı yüzyıldan itibaren yaptıklarını meşru kılmak ve belli bir mantık eksenine oturtmak için ırk teorisini ortaya atmıştır. Bu teori medeniyeti temsil eden ve doğuştan hükmetmeye hakkı olduğunu düşünen Aryan ya da Ari ırk üzerine kurulmuştur. Ari ırk, Hint-Avrupa dillerini kullanan, Hindistan'dan Batı Avrupa'ya kadar olan bölgede yaşayan halkların çoğunu ortak bir ırk olarak kabul eden kavramdır. Ari ırk teorisine göre Avrupalı olan bu kavim tarih çağlarının başında Hindistan'ı istila etmiş ve bugünkü Hindistan'daki kast sistemi ve yerel din bu istila sonucunda ortaya çıkmıştır. Ancak iki bin dokuz yılında sonuçlanan Harvard, M I T gibi A B D'nin önde gelen üniversiteleri tarafından yürütülen oldukça kapsamlı ortak bir genetik araştırma sonucunda bu sosyal gruplar arasında genetik büyük farklar saptamanın imkansız olduğu, dolayısıyla da kast sisteminin böyle bir istilanın ürünü olmadığı anlaşılmıştır. İngiltere sömürgecilik yılları boyunca Hindistan'ı sömürmesini kendi içindeki sözüm ona hümanistlere ve Hindulara geçmişteki haklarını geri almaları olarak anlatmıştır. Böylelikle milyonlarca Hindu'yu sessiz sedasız yıllarca sömürmüştür. yirminci yüzyılın başlarına kadar aynı Avrupa'da zencilerin ruhu olup olmadığı konusunda şiddetli tartışmalar devam ederken tüm Asya kıtasına Ari ırkın hükmetmesi gerektiği Avrupalılarca yüksek sesle dillendiriliyordu. Öyle ki Birinci Dünya Savaşı'nda yenilen büyük devletlerden sadece Asyalı bir ülke olan Osmanlı'nın yok edilmesi gündeme gelmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nda acı tecrübeyle ırkçılığın nelere yol açabileceğini öğrenen Avrupa, ari ırk safsatasını yükselen sesle dillendirmeyi bırakmıştır. Milattan önce altıncı yüzyıldan bin dokuz yüz otuz beşe kadar günümüzde Farsların yaşadığı coğrafya Pers İmparatorluğu, Acemistan gibi isimlerle bilinirken İran'a yüzyıllarca süren Türk hakimiyetinden sonra tekrar hükmetmeye başlayan ilk Fars olan Rıza Şah Pehlevi, uluslararası topluluktan İran adını kullanmasını istemiştir. İran sözü Aryan kelimesinden türeyerek günümüz Farsçasına geçmiş olup Arilerin ülkesi anlamına gelmektedir. Şah'ın o dönemde ırkçılık rüzgarından etkilendiği aşikardır. Fakat ülkesine Arilerin ülkesi adını koyan aynı Şah kendisine taç giydiren İngilizlerin yıllarca ülkesinin petrollerini sömürmesine göz yummuştur. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da Ari kelimesi yasaklı kelimeler arasına girerken Rıza Şah Pehlevi döneminden itibaren herhangi bilimsel bir temeli olmayan Ari ırk düşüncesi Farslar ve Farsi halklar arasında yaygınlaşmaya başlamıştır. Modern bilimsel çalışmalar sarı saçlı mavi gözlü olmanın genetik ve zeka açısından insana herhangi bir üstünlük sağlamadığını ortaya koymuştur.